Hadi odamıza gidelim Nazancığım.
Acele etme. Annem hazırlık yapıyor.
Kız çok sabırsızlanıyorum ama.
Hadi yavrularım, Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocatsın.
Sağ ol anne.
Sağ ol evladım. Hadi çocuğum. Hadi bir tanem.
Anne, ben çok korkuyorum ha.
Ah yavrum saçmalama, korkacak ne var? Hepimizin başından geçti. Senin en güzel günün. Hadi bir tanem.
Anne, sen orada dur tamam mı?
Ha yavrum. Tamam yavrum, ben şurada bekleyeceğim seni. Hadi. Hadi bir tanem. Hadi yavrum, hadi. Dur yavrum.
Anne, sen burada dur tamam mı?
Ha. Buradayım yavrum, seslen gelirim ben. Hadi çocuğum.
Lambayı söndür.
Niye ki?
E, çok ayıp.
Aa, ayıp olur mu? Hayatım bugüne bugün nikahlı karımsın ama.
Ay çok ayıp.
Aa, Nazan'ım, canım benim, sevgilim.
Dok, dok.
Şükür kavuşturana hep bu anı bekledim. <laughs>
Huylanıyorum. Huylanıyorum.
Aa, ne yapıyorsun ama Nazan?
Aa, ne öyle hemen evlendik diye şey yapmamız mı lazım?
Ne yapmamız mı lazım?
E anladın sen işte öyle şapur şupur. İlla çuvala mı girdi? Hadi gel otur konuşalım birazcık.
Ya ne konuşacağız Nazan? Biz buraya konuşmaya mı geldik?
E konuşacak çok şeyimiz var.
Yapma, yapma tatlım benim. Hadi soyun. Hadi.
Şimdi annemi çağırırım ha.
Bak. Hı?
Hatırlıyor musun Cavit?
Ha?
on bir yaşındayken seninle hep saklambaç oynardık.
Ha?
Sen beni hep korkuturdun. Bir keresinde ağacın tepesinden üstüme bir atladın böyle diye. Dudağım uçuklamıştı. Annem beni şeye götürmüştü hocaya okutmak için. Hiç unutmam. O zaman da çok çatlaktın. Şimdi de öylesin.
Hı? Hı? Nerede?
Uyuyorsun.
Saat kaç?
Altıya beş var.
Soyun.
Ah!
Çabuk soyun.
Yapma Cavit yapma. Gündüz vakti olmaz öyle şey.
Gündüz olmaz, gece olmaz. Ne zaman olacak ya?
Aa neyse sen sırf canavarı mısın?
Hayır, yapmayacağım.
Yapma Cavit yapma Allah aşkına bıraksana beni şimdi annemi çağırırım.
O iş olmadan buradan çıkamam dışarı.
Anne!
Söndür şu lambayı.
Ya yine başlama Nazan ya.
Lambayı söndür, ben de gözlerimi kapatacağım.
Niye kapatıyorsun gözlerini?
Annem öyle dedi. Söndürsene lambayı. Ne bakıyorsun öyle yiyecek gibi?
Yerim vallahi kız. Ne tatlı şeysin sen öyle.
Aa, balık balık kokuyorsun sen.
Kız üç kere yıkandım, kokular sürdüm vallahi.
El sürme bana.
El sürmeden nasıl yapacağız o işi?
Aa bak, el sürmek dedim de aklıma ne geldi?
Ya yapma Nazan ya. Biz buraya evcilik oynamaya mı geldik?
Aman tamam. Hadi yumuyorum gözlerimi bak.
Heh.
Bir korkut.
Korkutma. Nazan. Nazan numara yapma ya. Nazan. Ya Nazan. Necla Hanım teyze. Koşun, Nazan bayıldı, kolonya getirin.
Patlayın inşallah yine mi?
Ya amma da illetli bir kızım varmış be Necla Hanım teyze.
Teyze deme bana, çekil şuradan. Adam olup bir işi beceremediniz be. Ne oldu sana yine kız?
Her gece aynı numara, yemezler, açın. Açın ben geldim, Nazan'ın kocası Cavit. Açın lan!
Ne oluyor? Evi yık bari, yine mi sarhoşsun?
Sarhoş değil, alkollü.
Yavaş ol biraz, ahıra mı giriyorsun? Höst höst!
Nazan nerede?
Ne yapacaksın Nazan'ı?
<laughs> Yakalarsam bu iş bu gece bitecek.
Uyuyor.
Kalksın.
Rahat bırak kızı.
Rahat bıraka bıraka bu hale geldik zaten.
Bak, ölümü gör kötü bir şey yaparsan.
Yapacağım. Babama söz verdim.
Bak, hayvan gibi saldırma bari kızın üstüne öyle. Birazcık sev, okşa ha.
Kes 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 kes. Biz ne yapacağımızı bilmiyor muyuz? Ha dur. Su gelir güldür güldür. Gel de yer beni güldür.
Nazan. Nazan. Kalk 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 numara yapma kalk.
Ay ne istiyorsun benden be bu saatte sulu şey?
Kalk. Sen ne istediğimi çok iyi biliyorsun. Bu iş bu gece bitecek. Çok kötü olur, sesini çıkarma. Gel buraya gel.
Ay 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 leş gibi de kokuyor pis sarhoş.
Gel buraya gel. Bağırma. Bu iş bu gece bitecek diyorum sana. Bu gece seni kimse kurtaramaz.
Anne! Anne! Katil var!
Bağır, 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 bağır.
Katil var! Anne boğuyor beni, boğuyor beni, boğuyor, boğuyor, boğuyor.
Bağır gelsin annem bağır.
C.
Aa, ama bak şimdi öyle her şeyleri yerlere atma yavrum. Peşinen söyleyeyim, ben öyle dağınıklıktan hiç hoşlanmam.
Aman takma böyle şeylere Selami Allah aşkına. Karı kocayız artık biz. Toplarız birazdan. Hadi soyun.
<laughs> Yalnız bak, şimdi erkek soyunurken öyle bakılmaz. Hadi sen bir dön arkana hayatım.
Şaka mı bu?
Ne şakası yavrum? Annem hep anlatırdı. Rahmetli babamı daha bir kere olsun yanımda soyunurken görmemiş. Hadi yavrum dön arkana bakayım. Hadi.
Tamam tamam. Çabuk soyun ama.
Tamam, şuradan bir de benim şu pijamamı versene bakayım. Ya ama bak hani bakmayacaktın? Hadi. Gelin ilk günden görürse damadın kısmeti kapanırmış.
Hadi güzel kızım, hadi göreyim seni. Ay güzel Allah'ım, sen bu sefer yüzümü kara çıkar.
Nazan dur. Şu lambayı söndürsene hayatım.
Neden? Kocam değil misin benim?
Nazan dur yapma. <laughs> Yapma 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 gıdıklanırım.
Yerim seni, yerim seni.
Nazan yapma gıdıklanıyorum yapma gıdıklanıyorum.
Yerim.
Yapma Allah aşkına bak bak. Dur dur biraz konuşalım Nazan, acelemiz ne? Şey bak ne diyecektim işte, sen bu bana bak kız, yoksa bu Cavit hıyarına da mı böyle cilveler yapıyordun ha?
Aman bırak şimdi Cavit'i Allah aşkına. Sarıl bana.
Nazan.
Gel sarıl bana sevgilim de.
Nazan. Nazan.
Sevgilim de.
Nazan dur. Nazan dur bak bir şey söyleyeceğim bir şey. Ee, bana bak. Yoksa sen bu Cavit hıyarına da mı böyle gıdıklamalar falan yapıyordun ha?
Ay buraya Cavit'i konuşmaya mı geldik Allah aşkına? Bak duramam artık ben.
Nazan.
Duramam artık ben.
Nazan.
Sarıl bana.
Nazan dur.
Sarıl bana. Dur.
Nazan dur, dur sevgilim. Nazan dur bak. Nazan.
Aa, aa, aa. Nazif. Azmış bu kız. Azmış.
Hırsız mı kaçmış?
Aa boğuyor. Boğuyor ayol çocuğu. Öldü. Damat öldü.
Evet.
Ah, günaydın evladım, bir şey mi istemiştin?
Günaydın anneciğim. Şey e, bir banyoya gidecektim de.
Ah, gir evladım, gir. Gir benim güzel damadım. Her şeyini hazırladım. Havlun, çamaşırların içeride.
Sağ olun, zahmet oldu size.
Aa, ne zahmeti oğlum. Nazancığım uyuyor mu?
Aman! Şimdi uyudu. Bırakalım uyusun anneciğim. Uyusun.
Kız, kalk. Gelin kısmı bu kadar uyur mu? Kalk da kocanın kahvaltısını hazırla.
Ne oluyor anne ya? Ne oluyor ya?
Aa, elinin körü oluyor. Kız meraktan çatlayacağım. Tamam mı? Ne oldu söylesene.
Olmadı, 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 olmadı. Çok uğraştım, olmadı.
Allah kahretsin seni, Allah kahretsin. Beceriksiz.
Ay ne vuruyorsun ya? Selami de bir tuhaf çıktı ha.
Tuhaf mı? Kız bu da mı hasta yoksa? Eyvah! Komşular dört gözle bekliyor. Kızda bir sakatlık var demezler mi? Ne yapacağız şimdi?
Kırmızı.
Nerede o?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Çekil lan yolumdan. Karım değil mi? Ne istersem yaparım.
Yapsan bugüne kadar yapardın. Allah kahretsin seni.
Amin cümlemizi. Nazan. Kalk kalk. Kalk kocan geldi. Kalksana lan, bırak numarayı hadi. Hadi bakalım. Bağır. Sıkıysa bağır. On dört gün kala kocalık nasıl olurmuş? Şimdi ben sana gösteririm lan. Nazan'ım. Nazan. Nazan ben geldim.
Nazan uyuyor musun? Şşş. Alo kalk. Nazan. Korkma. Yemin ediyorum sana hiçbir şey yapmayacağım. Dostça ayrılalım Nazan. Veda etmeye geldim. Nazan. Karıcığım. Hadi bak. Nazan. Bana bir veda öpücüğü vermeyecek misin? Lan yine kediye gelmiyor. Ha.
Selami, Selami!
Vay eşşoğlusu sen ha! Nazan nerede?
Bilmem kaçmış.
Nereye kaçmış? Sen kaçırdın.
Kör olayım haberim varsa.
Ne yapalım canım? Kaçan kaçmış, giden gitmiş. Demek ki kısmet sana.
Ay dur! Yapma serseri! Yapma! Dur! Ay, yapma!
Bak, medyatik oldu seninki.
O artık benim Nazan'ım değil oğlum.
Hı. Hı. Çok da umrundaydı sanki. Kız köşeyi döndü aslanım.
Bana ne? Ayrıca sana ne?
Dur. Sana ne, bana ne? Hmm. Şimdi kim bilir kimler yiyor yavruyu. İnekliğine doyma.
Ağzını topla lan. İnek sana benzer, inek.
Hadi beyler naşlayalım. Bizim de evimiz var, uyuyacağız.
Tamam baba, yorma bizi. Bak burada bir şey konuşuyoruz.
Ha, sesi de güzelmiş be.
Güzelmiş. Ah yavrum ah. Ulan Cavit ağlatacak mısın beni be?
Hadi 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 hadi. Hadi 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 ağlamayalım ağlamayalım. Giden gitmiş. Sağlığa.